Usta be, bana bir omlet yapsan çok makbule geçer hani. Canım çekti.
Burası lokanta değil. Ne varsa onu yersin. Zaten Faruk Bey seni çağırmış da değil. Hemen kahvaltı vakti damlaman gerekmezdi.
Ben bu evin personeli değil miyim? İstersen bütün gün burada kalırım. Sen yap benim omletimi usta. Beyefendi geç kalkıyor galiba. Sevim de ortalarda yok.
Başkalarının özel hayatıyla ilgilenmem. Alo? Evet, Faruk Bey'in evi. Kim? Cihat mı? Kim arıyor? Adını vermek istemeyen biri arıyor seni. Söyle ona bir daha buradan aramasın. Burası senin ofisin değil.
Alo.
Orada olacağını biliyordum. Seni ihbar etmemi istemiyorsan on dakika sonra dışarı çık. Birazdan oradayım.
Tamam.
Evet, hadi bakalım. Keyif bitti. İş zamanı.
Ben omletimi bekliyorum.
Nermin Hanım ne oldu bileğine? Kıpkırmızı, kan oturmuş gibi.
Dün gece bir sokak köpeği ısırmaya kalkıştı.
Ay ödüm kopmuştur.
Bana kalırsa köpek de benden korktu.
Faruk. Hadi kalk artık.
Ben dün gece... Aman Allah'ım, ben ne yaptım?
Harika bir erkek olduğunu kanıtladın Faruk. Beni çok mutlu ettin.
Sevim, bak çok özür dilerim.
Özür dileyecek bir şey yok hayat. Keşiş gibi ömür boyu yalnız yaşayacak değilsin ya.
Gidebilirsiniz, sağ olun.
Ne var, ne istiyorsun?
Faruk Bey'in şoförlüğünü yapıyorsun ama... tabii o zavallı adamın senin kim olduğundan haberi yok.
Zavallı mı? Keşke o kadar servetle ben de zavallı olsam.
Onun gözlerinin görmemesinden yararlanıyorsun. İğrençsin Tahsin.
Tahsin değil, Cihat. Tahsin öldü artık.
Tahsin Demiriz hala aranıyor. Ben de yerini biliyorum. Artık korkacağım bir şey kalmadı. Beni tehdit edemezsin.
Sen ne söylemeye çalışıyorsun?
Cezanı görmeni isterim. Senin gibi birinin yerini bilip de saklamak belki de senin suçuna iştirak etmek kadar kötüdür.
Eğer beni ihbar edersen ne olur biliyor musun?
Hiçbir şey yapamazsın. Sen beni bulana kadar polis seni yakalar.
İki kez kaçtım. Yine kaçarım. Niye geldin Elif? Ne istiyorsun?
Buradan ayrılmanı.
Neden?
Faruk Bey'e kötülük yapmanı istemiyorum. Onun iyiliğinden, cömertliğinden, özürlü oluşundan yararlanmanı istemiyorum. Onu rahat bırak.
Burası benim için bir sığınak. Kimse benim Faruk Bey gibi bir insanın yanında olduğumu tahmin edemez. Merak etme, ona zarar vermeyeceğim.
Sana inanamam Tahsin.
Benim yakalanmamın kime ne faydası olacak? Bırak da çalışmaya devam edeyim. Bir şey yapmayacağım dedim sana. Beni ele verip de çıldırtmazsan tabii.
Ömer'i aşağıda göremeyince kalbim duracak sandım.
Ömer'in durumu düzelince doktor bey yoğun bakımdan çıkarıp buraya almış.
Fonksiyonları normale döndü. Yalnız bir süre daha kontrolümüzde olacak. Rahat olun artık.
Sağ olun doktor bey, iyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Oğlum, canım benim. Bir tanem, Ömer'im, canım. Sinan Bey, Ömer'in yanında olmanıza çok sevindim. Canım, oğlum.